2025 NC 750X motosikletimize müşterimizin temin ettiği Future Ace marka sis farlarının montajını gerçekleştirdik. Selektör özelliğini de gerçekleştirdik. Normalde bunlara selektör özelliğini kazandırmak biraz zor bir işlemdir. Biz bunu yaptık. Selektör yapalım. Seri selektör yapalım. Uzun farımızı açalım. Sis farlarımız kapalı iken uzun farı açtığımız zaman sis farları ile birlikte motosikletimizin kendi farı da yanıyor. Kapatalım. Sis farını açalım. Selektör yapalım. Sis farlarımız da selektör yapıyor. Seri selektör yapalım. Ve sarılar yandığı için beyazlar selektör yapıyor. Beyaza geçelim. Beyaz fara geçtiğimiz zamanda da selektör yaptığımız zamanda da sarılar selektör yapıyor. Kamerada belli olmuyor ama gayet güçlü bir selektör yapıyor. Yine müşterimizin bagaj içine 45 watt gücünde Type-C çıkış, normal USB çıkışını da montajını gerçekleştirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. 2025 NC 750X.